Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi videonun karşısına geçtim. Size bugün damat bohçasına koyacağımız eşyaları göstermek istiyorum. Birkaç bir şey göstermeyeceğim. Yani göstermek istemediğim birkaç bir şey var. Onları zaten siz tahmin edersiniz neler olduğunu. Şu telefonu <laughs> şuradan alalım. Diğerlerini göstermek istiyorum. Buna ayrıyetten birkaç bir şey daha gelecek. Onların gelmesini bekliyorum ama onlar eğer yetişirse video bitimine kadar onları da göstereceğim. Yani bu videoyu ilave edeceğim. Öncelikle kıyafetlerden başlamak istiyorum. Neler aldık, kıyafetler neler var diye. Önce günlük kıyafetinden başlamak istiyorum. Şöyle kotondan almak istedi. Ben aslında polodan alacaktım ama yani gerek duymadı. Yani polo ben giymiyorum dedi. Koton giyiniyorum dedi. O yüzden kotondan alalım dedi. Bunları kotondan aldık. Niye söylüyorum? Çünkü hani belki bazı arkadaşlar sorar nereden alışveriş yaptınız diye. O yüzden söylemek istiyorum. Şöyle beyaz, üzerinde şöyle nokta desenleri olan beyaz bir gömlek aldık. Sonra tabii bunların etiketleri bu arada sökülecek. Etiketlerin hiçbirini sökmedik henüz. Ben video kapattıktan sonra etiketleri sökeceğim. Şöyle beyaz bir tişört aldık. Yine üzerinde şöyle deseni var. Sonra şöyle grili bir tişört aldık. Yine üzerinde şöyle bir yazısı var. Sonra bir de hemen gösteriyorum. Bir de şöyle bir kot pantolon aldık. Zaten kot pantolon giyiyor ve bu renkler giyiyor. O yüzden de böyle bir kot pantolon aldık. Günlük kıyafeti bu kadar. Şimdi diğer eşofman takımlarına geçiyorum. Eşofman takımı da bu şekilde. Üzeri açık mavi, altı lacivert. Bunu da böyle Adidas'tan aldık. Şöyle görünüyor. Bunun yine altı var. Bu da böyle altı. Altı da full lacivert. Sonra LC Waikiki'den böyle günlük giymek için rahat böyle eşofman takımı değil ama sivit, rahat pantolon gibi şeyler aldık. Onu da size hemen göstermek istiyorum. Bir tanesi böyle, bu bir sivit. Üzerinde yine şöyle ufak bir yazısı var. Böyle rahat olur dedim. Rahat şeyler giysin diye. Şöyle kollarında şöyle lastik detayı var. Yine altında da böyle lastik detayı var. Sonra yine LC Waikiki'den bunu çok beğendik. O da çok beğendi. Ben de çok beğendim gerçekten. Hoş duruyor.
Şöyle kapşonlu, şu sırtında yazısı olan böyle bir fermuarlı sivit aldık. Bunun altını da, bunların hiçbiri takım değildi. Adidas'tan aldıklarımız takımdı ama diğer gösterdiklerim takım değildi. Altına da şöyle yine kenarlarında şöyle beyaz şerit detayı var. Böyle bir eşortman altı aldık. Yine ucu şöyle lastikli pantolonun ucu. Sonra bir de LCW2'den 1, 2, 3, 4, 5. Beşli bir çorap seti aldık. Bu da böyle görünüyor. Kıyafetlerimiz bu kadardı. Galiba. Evet. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani çıkarsa yine göstereceğim. Şöyle biz hazır seccade seti koymak istemedik. Annemin daha önce işlemiş olduğu seccadelerden bir tane koymak istedik. Birkaç renk vardı aslında ama ben bu rengi çok beğendim. Bir de bunu işlerken ben de anneme yardım etmiştim. Şöyle pembeli yeşilli bir seccade seti var. Bunu koyacağız. Şöyle görünüyor, görebilirsiniz. Sonra bunlar bohça yapmak için bunları hazırladık. Bunları bohça yapmada kullanacağız. Onları zaten yaparken göreceksiniz. Bunu gösterebilirim. Şöyle Pierre Cardin'den yine bir pijama seti aldık. Kısa kollu aldık çünkü Rıdvan uzun kollu giymeyi sevmiyor. Yaz kış kısa kollu seviyor. O yüzden şöyle bordolu lacivertli Pierre Cardin'den bir pijama takımı aldık. Ondan sonra başka neler var? Şöyle iki tane tesbih koyacağız. Şuna bayıldım. Bu çok güzel, böyle ucundaki boncukları çok beğendim. Onları koyacağız inşallah. Sonra burada bir kemer seti var. Şöyle hemen açalım içine. Tokası düştü. <laughs> Kemer setinin tokası düştü. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir kemer seti var. Bu tokası çıkıp takılabilenlerdenmiş. Bir tarafı lacivert, bir tarafı siyah bu kemerin. Benim hoşuma gitti. Bir de burada cüzdanı var. Cüzdanı da şöyle göstereyim. Şöyle normal içi kartlık. Şurasına da zaten para koyma yeri. Klasik bir cüzdan. Bu da DC damatın kemer setiymiş. Bu da böyle. Sonra böyle bir havlu var ama sadece bunu koymayacağız. Bir de iğne oyalı bir havlu koyacağız. Şunu şöyle hazır aldık. Şöyle görebilirsiniz daha net.
Sonra kişisel bakım eşyalarını koymak için böyle bir kutu aldık. Şöyle açıp size göstereyim. Şöyle aynalı, içi bu şekilde lacivert. Ben daha sonra bunun içine makyaj eşyalarımı, takılarımı vesaire de koyarım diye düşünüyorum. Değil mi Özge? Sen tecrübeli olarak,
Aynen, ben de öyle yaptım. Ben de öyle yaptım.
Özge de öyle yapmış. Bunu o yüzden bu şekilde aldım. Bunun üzerinde aslında böyle damat figüranı olan da vardı ama bunu daha çok beğendik biz. O yüzden de bunu aldık. Bu da bu şekilde. Hemen diğerlerine geçiyorum. Sonra şöyle bir spor ayakkabısı var. Bunu da yine Adidas'tan aldık. Şöyle hemen göstereceğim size. Böyle lacivert, kenarında şöyle beyaz çizgileri olan klasik bir Adidas spor ayakkabı. Şöyle tabanı da turuncu. Ben bu taban rengine bayıldım. Adidas'tan aldığı eşofman takımlarıyla da bayağı uyumlu. Güzel duruyor yani, ikisi böyle takım gibi duruyor. Bu da bu şekilde. Klasik ayakkabı almadık. Çünkü zaten gün içerisinde işteyken spor ayakkabı giymek daha rahat oluyor Rıdvan için, sürekli ayakta olduğu için. Bir de klasik ayakkabıyı biz böyle düğün zamanı alıyoruz. İşte komple damatlı ile beraber. O yüzden klasik ayakkabı koymadık. Koymayacağız yani. Bir tane daha spor ayakkabı gelecek. Onu da teyzemin oğlu gönderiyor. Biliyorsunuz benim teyzemin oğlu, teyzemler daha doğrusu ayakkabıcılar. Ondan bir tane daha böyle biraz daha klasik bir spor ayakkabı istedik. O da gelecek. Onu ama bu videoyu ekleyeceğim. Çünkü teyzemler gelmek üzereler, yoldalar. Bir de bohçayı onlarla yapacağım için onu tekrardan ekleyeceğim inşallah. Bir de böyle terliğini aldık Rıdvan'ın. Şöyle görüyorsunuz. Grili siyahlı bir terlik.
Tamam.
Bu terliği ben beğendim ya. Güzel. İnşallah güzel günlerde kullanır. Bunların hiçbirini kendisi görmedi. İçeriye girmek istemedi. <laughs> Gel dedik, sen beğen dedik, beğenmedi. O yüzden de hepsini ben seçtim, ben beğendim.
Teşekkürler.
Tespihleri gösterdim. Bu poşette de arkadaşlar diğer eşyaları var ama bunları göstermek istemiyorum. Bunlar bildiğiniz işte iç kıyafetleri, iç çamaşırları, öyle söyleyeyim. Bunları göstermeme gerek yok zaten. Hepsinden 4'er adet aldık, öyle söyleyeyim, yeterli. Şimdi bir de kişisel bakım ürünlerini göstermek istiyorum. Kişisel bakım ürünlerinde de tek tek göstereceğim. Şöyle bir tane şampuan aldık. Head and Shoulders'ın. Sonra Palmolive'in şöyle erkekler için özel olan duş jelinden aldık. Özgü Duru beni öyle bir inceliyor ki bu halam ne anlatıyor acaba diyor. <laughs>
Ama seni incelerken yemek yedirebiliyorum.
Ha iyi, güzel o zaman. Şöyle Nivea'nın pudrasız koltuk altı deodorantını aldık.
Sonra Listerine aldık. O çok kullanıyor Listerini. Seviyor. O yüzden büyük boy aldım ona. Sonra bu Jagler Black parfümü. Bunu istedi. Bunu kullanıyormuş. O yüzden bunu aldık. Jagler Black. Bu çok klasik bir kokuymuş böyle. Çok eski yıllardan beri olan bir kokuymuş.
Evet, o çok eski bir marka zaten.
Öyle söylüyorlar. Hı hı.
Bayağı da biliniyor.
Bir de böyle kotondan dün bu kıyafetleri alırken bu parfüm benim çok hoşuma gitti. Bayıldım hatta. Stone yazıyor. Erkekler için bir parfüm aldık. Sonra ben normalde şarjlı diş fırçası alacaktım. Ama Rıdvan onları asla kullanamadığını ve kullanmayacağını, ısrarla almamam gerektiğini, boşa alırsam da boşa alacağımı söyledi. O yüzden de almadık. Neyse ki biz bir tane aldık yani onlar bana şarjlı aldılar çünkü ben o fırçaları kullanıyorum ve çok memnunum. Onun uçlarını sonradan değiştiririz. İşte ikimiz bir kullanırız diye düşündüm. Zaten bir tane yeterli değil mi Özge?
Ya bizde iki tane var. Hani tabii takıp çıkarırsan olur.
Mesela bir tane olsa kullanamaz mıydınız? Değil mi? Aynen öyle yaparız en kötü yani. Çünkü ikna edemedim. O yüzden şöyle klasik Oral-B'nin bir diş fırçasını aldım. Bunu istedi çünkü.
Evet.
Sonra şöyle jilet aldım. Bu arada yine Rıdvan <laughs> evde tıraş olmuyor. Kesinlikle olmuyor. En son askere gitmeden önce evde tıraş olmuş.
Bence mükemmel bir özellik.
Evde asla tıraş olmuyor. O yüzden tıraş makinesi almadık. Çünkü dedi ki ben hani hiç olmuyorum dedi. Hiç gerek yok dedi. Biz de zaten ben de alışveriş yaparken böyle ihtiyacım olmayan şeyleri almamaya dikkat ettim. Yine o da aynı şekilde. Şöyle Sensodyne'in diş fırçası, diş macunu kullanıyor. Bir de bunu aldık. Sonra bir tane şöyle sabun aldım ona. Bir tane de böyle Arkonem yüz ve el bakım kremi. <laughs> İşte hepsi. <laughs> Bunu aldık. Başka da bir şey yok sanırım. Var mı düşünüyorum. Eksik yok diye düşünüyorum. Şimdi bunların hepsini masanın üzerine koyacağım. Bu etiketlerini keseceğim tabii kıyafetlerin. Ondan sonra da işte gelecek olan birkaç parça bir şey var. Onları da içine ekleyeceğim. Ondan sonra bohçayı hazırlarken tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi video çek.
Bohça. Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte oturduk ve bohçalarımızı yapmaya başlıyoruz. Ablam bu konuşmayı yapamamıştı.
Aynen.
Ben yapmak istedim.
Aynen. <laughs> Hadi gelsenize siz de. Ben ya bilmiyorum.
Şimdi öncelikle şöyle bunları gösterdim mi tek tek?
Haha, gösterdim.
Bu kutuyu gördünüz. Bu kutunun içerisine makyaj malzemelerini ekleyeceğiz. Ben bunu yapmakla başlıyorum.
Bunları Seda yapacakmış.
Şimdi bence önce bir plan yapalım. Bu şeye valize ne koyacağız? Ayakkabı kutularıyla ayakkabıları mı yoksa bohçalarla kıyafetleri mi? Şimdi ayakkabı
Bence
Sen şurada yap Seda.
kutularını bohçalamak bence çok mantıklı değil.
Şöyle.
Ben öyle düşünüyorum.
Onu tülle süsleyelim.
kutuları aynen.
Böyle şeker buketi gibi, şeker paketi gibi olsun.
Tepeden böyle tutarız.
Katılıyorum.
Üç tanesi yok hayır.
Tek tek mi?
Üçünü bir tek tek de olur.
Ha, üçünü bir. Tamam olur.
Sen bohçalayalım diyorsun.
Yok.
Valize koymayalım diyorsun.
Esma.
Duracağız en son.
Bir de teyzem bu havluyu getirdi. Onu size göstermedim. Şöyle bir havlu getirdi.
Zeyno bunu açık yaparız değil mi böyle?
Bunu da koyuyoruz. Bir de Esma şu ayakkabıyı versene. Şu sizin getirdiğinizi.
Bunu da tülleyeceğiz ya zaten.
Hı hı, aynen.
Bir de bir tane daha ayakkabı geldi. Hem klasik hem böyle spor tarzı. Şu şekilde ayakkabı. Çok beğendim. Hem klasik hem spor. Teşekkür ediyorum.
Spor.
Spor. Spor değil, spor.
Onları yatır. Şunu da yatıralım.
Bu ayakkabılar kalsın.
Şimdi şunu mu alalım
Böyle mi yapalım?
Evet.
abla? Bunu nasıl tülleyeceğiz? Ben anlamadım.
Böyle açık tülleyeceğiz.
Kapağı böyle hafiften yatacak.
Makyaj kutusu ne ya?
Evet.
Bakım kutumuzu yaptık bu şekilde.
Bakın.
Şimdi bunu arkaya alalım.
Onu arkaya alalım.
Daha sonra aynen tülleme işini en son yapacağız.
Tülleme işini en son yapacağız.
Abla hangi bohçayı açalım?